Hepinize merhaba YouTube. Bugün FIFA Mobile 21 serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlere yeni taktikler göstereceğim arkadaşlar. İlk önce pazar bölmemize bir girelim. Dün sizlerle koyduğumuz pazara oyuncular vardı. Bunların hepsi, yani tamamı satıldı. Bugün tekrardan kontrol ederiz fiyatların. Dün aldığımız oyuncuların fiyatlarını kontrol ederiz. İlk önce şunları bir ana menümüzde toplasak olur. Gördüğünüz gibi dün sattığımız oyuncular sizler de eklemiştik. Şimdi yeni yöntemi göstermeden önce hala kanala abone olmayan arkadaşlar abone olup videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Çünkü FIFA Mobile serimiz gün geçtikçe her gün devam edecek inşallah diyerekten yeni taktiği göstereyim. Rating ayarımız 80 olacak. Buradan program var bakın altta. Buraya basacağız arkadaşlar. Burada UEFA Avrupa Ligi'ni seçiyorum. Fiyatı da 80 bine ayarlayacağız ve arayalım bakalım. Evet, şu anda bakın bunlar 58-48 bine gidiyor arkadaşlar. Bunları alacağız. Olmadı eğer ben beklerim diyenler varsa bir hafta oyuncular elinde tutsun. Yani elinizdeki paraya göre buradaki oyuncuları hepsini toplasanız faydalı olur. Mesela 70'liklerden de giden var. 69 bin, 17 bine gitmiş bakın. Julis, bunu 17 bin alıp 60-70 bine satabilirsiniz. Durun durun, şimdi geldi 56 bine gitti ya o da. Adamlar hızlı alıyor arkadaşlar. 64 Tonus'ta aldık 69, 61'lik de gitti. Bakalım eğer düşük. Şu anda sizler de görüyorsunuz bakın nasıl fiyatlara gidiyorlar. Oyuncu bulunamadı diyor internette. Şu an bir sıkıntı oldu. Bir tane oyuncu kapabildik arkadaşlar. O da 76'lı almayın ya. Burada 60 bin civarındakileri almanızı öneririm. Yani şimdi bunlar da alan illaki çıkar da bu fiyatları 70 bine alıp beklemeniz gerekir. Bu 70 binlikleri alıp biraz bekleyebilirsiniz, alabilirsiniz. 60 bin alınır ya aslında, 76'ya Dorsch var. Onu alsam olur da benim burada şimdi çok fazla kazanayım derseniz 50-60 bin coinslikleri de alabilirsiniz. Şimdi pazar bakın 67 bine Dorsch aldı biri. Bunlar güzel fiyata gidecek. Kayo da var 74 bine. Alsak 100 bin coins'e satarız aslında da. Neyse şimdi biz tekrar bir pazarı yenileyelim. Bu sırada da bakalım arkadaşlar yeni neler var neler yok. Bakın sağ orta 62 bine gitmiş. Şimdi <clears throat> fiyatı 80 bin coins'e de ayarlayabilirsiniz. Benim önerim 75 bin coins veya <clears throat> 68 bin coins'i ayarlayın arkadaşlar. 80 ideal aslında da 68 ben iyi bir kazanayım diyorsanız buradan alırsınız. Hemen üstüne 30-40 coins koyarak pazara atarsınız buradan aldıklarınızı. Şimdi biz bir tane şey aldık. Oyuncuyu yakalayabildik. O da Toornstra. Şimdi bunun önerilen 56.000 arkadaşlar. Bunu kaça almıştık? Sanırsam 70 bin coins falan olması lazım. Bu kaçtan gidebilir? 70'e almıştık. 100 bin, 100 hızlı satılsın veya uzun sürsün diyorsanız ben bunu 100 bin aldım. 109.500 şöyle biraz fiyatları şöyle yaparsanız daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle 109 yani 20-30 bin coins bir bize güzel bir miktar bırakacak. Şimdi pazarda eğer yenilenip yeni oyuncular düşerse yani iyi burayı takip etmeniz lazım. 65 bin 67 bine kadar oyuncuları almanızı öneririm. Elinize tutabilirseniz haftaya 2 haftaya daha yüksek bir miktara da satabilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, şimdi dün sizlerle oyuncular almıştık. Değil mi? Şurada duruyor. Bir bugün onların önerilen fiyatlarına bakalım da bazılarında iyi bir düşüş olmuş arkadaşlar. Bir Hemali'nin bunu dün bir paketten çıkmıştı. O önemli değil. Durante 8800'den gidiyor. Artık koyabiliriz. Durante'yi bekletmenin bir manası kaldığını düşünmüyorum. Evet, bu ara fiyatlar bir 5-6 bin coins'e geriledi arkadaşlar. Birazcık bize zararı oldu gibi ama bekleyeceğiz. 2-3 güne tekrardan 8-10 bin coins'i gördüğümüzde satabiliriz. B 6000. Dün bunlar 5000'den gidiyordu. Biz aldık ya sizlerle. Şimdi ama fiyat gerçekten bir düşüş var. Ama saatlerce yani 2 saatte 3 saatte bir bakarsanız bunların fiyatı tekrar yükselecektir eminim. Tabi biraz beklerseniz bu elinizdeki yani hızlı bir döndürme işlemi yapacaksanız daha düşük fiyatlı oyuncular alabilirsiniz. Good 6700'e gidiyor. Güçlü. Bakalım bunun fiyatı düşmüş. Bakalım arkadaşlar yeni 10.000 üstü göreceğimiz bir oyuncu olacak mı? 7800 keyip gidiyor. Bunu da verelim. Fransızlarda yükseliş güzel oluyor. İngilizlerde de öyle arkadaşlar. O oyuncuları daha tercih etmenizi öneririm. İspanyollar da o şekilde. Marquestel, Brezilyanlardan da aslında oluyor da bu ara harbi piyasa birazcık düşmüş önerilen fiyat.
Bir oyuncumuz satıldı arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Opondo, bunu bir satamadım. Bunu 3-4 bin coins almıştık ama Singer sanırsam ismi. Onu da koyalım. Stoperlerde 6000 bu ara bekleyeceğiz gibi. Yarınki videoda tekrar fiyatlarına bakarız. Olmadı yarın satarız sizlerle beraber. Bakalım Stroke, Angel. Aslında güzel fiyatı, neyse sattık artık. Tormin 8900. Bunu sizlerle almıştık. Onu koyduk şu anda 6700. Bunları bekleteceğiz ya. Bunlar birazcık 2-3 güne sanırsam fiyatı yerine gelir. Yenileyelim bakalım pazarda yeni oyuncular gelmiş mi? Almışlar. Hemen alıyorlar ya. Hızlı olmak lazım arkadaşlar. Birazcık Tonstra'yı koyduk. Bakalım satacağız mı? Biraz uzun sürecek gibi geliyor. Meyze satıldı. Bunu da alalım. Bunların hepsini alalım artık. Şu anda ne yapıyorum arkadaşlar? Onu da söylemek ve belirtmek istiyorum. 50 inşallah alırım şunu. Hadi hadi. Evet aldım, tuttum tuttum 62 ondan. Çok güzel. Görüyorsunuz bakın aldım. 55 bine şey çaldık. Bunlar 100 bin coins'e okutacağız arkadaşlar. Vallahi yeniledik. Allah'tan oyuncu çıktı. Yeniliyorum, yeniliyorum. 65, 58 bin Flores İngiliz oyuncu. Güzel fiyata okuturuz onları da. 61'e Gruber var. Sağ orta 61 bin. 80 bin, 90 bin, 100 bine bunları okutacağız arkadaşlar. Yani satacağız manasında. Bugün internetim neden böyle oluyor onu da anlamadım da. <clears throat> Evet, koptu. Arada oluyor. Şimdi tekrardan bir bağlantımızı gerçekleştirelim. Görmüş olduğunuz gibi beni takip eden arkadaşlar hemen 70-67 bin ayarlarsınız. Bunları güzel fiyata satarız. Şimdi yarınki videomuz için şimdi aldığımız oyuncuları okutacağız. Gruber'i almıştık. Koyabileceğim inşallah. 50 binden gidiyor görüyorsunuz. Sıfırla bir. Şimdi bunu 98 bin koydum. 101 bine gitsin. Çünkü elimden hızlı çıkması benim işime yarar. 50-60 bin coins aldığımız oyuncular değerli arkadaşlar. 98 bin, 100 bin. Çok güzel kazanç sağlayacaksınız. Şiçi de koyalım. Flores'i de almıştık. 98-101 bin arasında ben hemen çıksın diye şey yaptım. Yarınki videomuzda göstereceğiz bunları size. O manada oldu. Gördüğünüz gibi 59, 60, 30, 40, 50 bin bir kar elde edeceğiz. <clears throat> Bakalım pazarda kalan var mı? Yok, bırakmazlar, alırlar hepsini.
Evet arkadaşlar, şimdi UEFA Avrupa Ligi'nde ne yapıyorum? Burada eşleşmeleri her gün oynuyoruz. Şu an 8 enerjimiz var. Takas fişlerimizi aldık. Ondan sonracığıma size ne diyeyim? Cengiz Ünder'i alacağım arkadaşlar. Şu anda elimde 310 UEFA şeyimiz var işte, miktar var da bunu 2-3 güne alırız Cengiz Ünder'i. Bunu hemen satarsam 2 milyona satarım. Bir ay beklersem 5 milyona satarım arkadaşlar. Siz de eğer bekleme şansınız varsa bekleyebilirsiniz. Şimdi kadromu göstereyim. Bu kadroda santrofora takviye yapacağız sizlerle. İlerleyen videolarda biraz daha paramız artsın oyunda. Burada yapacağım Agüero'nun yerine Jamie Vardy'nin dondurulmuş sezon var ya, 94'lük geni olan oyuncuyu almayı planlıyoruz. İnşallah o da olur diyeyim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik değerli arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Görüşürüz.